Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Kill rekoru nedir? Nasıl kırılır? Pusucuların efendisi Sinek Sardar. Yeni modda kill rekoru nedir? Nasıl kırılır? Bunu mu öğrenmek istiyorsunuz? Bu videoya hoş geldiniz dostlar. Bu videoya öyle evet dostlar, mevvet dostlar diye gireceğimi sandınız, girmem. Çünkü ciddiyim. Bak ben ciddi bir adamım şu an bu videoda. Çünkü ben bu videoda gerçekten herkesi vuracağım. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu modu. Ananın gözü. Oğlum çok hızlı düşüyor Livik. Oha! Bir dakika, bismillah. Oğlum ben çıktım, beni aşağı attı ya.
Şerefsiz oyun.
Aa! Livik'te çok hızlı gidiyor, benim girişim bitmiyor ki. Evet tamam. Biraz oturayım, yoruldum. Livik'te çok hızlı gidiyor ya. Girişim bile yapamıyorum.
5 minutes later.
Oturuyorum ben, bana bulaşmayın. Oturuyorum şerefsiz. Oturuyorum, ağzına sıçtın. Oturuyorum, ne yapıyorum sanki, oturuyorum. Oturuyorum ya. Ah. Ah. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla selamlıyorum sizlere dostlar. Bugün yepyeni bir modumuz var bildiğiniz gibi. Bu modda yargı dağıtmaya, bütün rakiplerimizin içinden geçmeye geldik. Şöyle bir, şöyle iki. İki gelmedi, iki gelmedi. Oha! Bir dakika. Dostlar bu modda bildiğiniz gibi herkes yeniden doğuyor, sürekli doğuyor. Vuruyorsun, vuruyorsun, yüzsüz gibi yeniden doğuyorlar. O yüzden ben de kill rekoru kıracağım. Çünkü niye? Sürekli doğacaklar ve ben hepsini vuracağım. Doğacaklar vuracağım. Doğacaklar vuracağım. Yani nobody Vural Üzül bu modda kill alacak dostlar. Şimdiden like'larınızı basın. İnşallah eksiğe dönüşmez ama hemen yapabileceğime inanıyorum. Onları şu an hızlı hızlı bitirmeyeyim ki hemen geri gelmesinler. Bak bu modun en büyük taktiği bu. Bak size söylüyorum. Sonra söylemedim, duymadım, etmedim yok. Bu modun en büyük taktiği dostlar, düşürdüğünüz adamı hemen finishlemezseniz, etrafı biraz lootlarsanız o adam ne olur? Hemen doğamaz. Hemen doğamazsa da hemen size rush atamaz. Rush atacağı zaman siz full olursunuz. Anladınız mı? Yani böyle bir düşüncem var.
Bu akıl.
O yüzden size de bunu paylaştım. Ben bunları artık bitirebilirim ki. Bak fişek atmış buraya bir. Terbiyesiz, ahlaksız. Kim bilir mermisini nereye koydun değil mi o fişeğin sen? Bak bu ne? Aa, ışınlanıyor. Işınlanıyor. Işınlanıyordu. Efe. Ananı. Bir dakika. Arkam geldi. Tamam. Bir dakika. Ölsene bot. Bekle. Oğlum fişek geldi lan. Ne alaka? Şimdi buradan benim fişeğime gelip fişeğimi çalmak isteyecekler. Ben de onlara ne yapacağım? Şöyle bir hareket yapacağım.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ama gelmiyorlar. Önce bir lootlayayım ki daha mantıklı olur öyle. Bir dakika. O.
Sana kim dedi ki bunu tak? Oo! Bir şey geldi. Cellat mı geldi? Ben lan silah değiştiremiyorum. Bir dakika. Bug'a girdim. Şu ayakları alınca bug'a giriyor. Arkadaşlar bunları alınca bug'a giriyor. Bir dakika. Dur şunu şuna tak. Bunu buna at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Hepsini at. Arkalanmam an meselesi. Oo, rush yedik. Tamam. Tamam. O ne? Ne oluyor orada? Cellat mı geldi? Oha! Bekle. Lan! Her yerdeler. Burada biri daha var. Arkamda da var. Tamam. Oha!
Bekle senin koyacağım senin.
Evet. Ne oluyordu lan? Tövbe bismillah. Çarpıldı çocuk. Çok fazla dostlar. Sürekli gördüğünüz gibi adamlar geliyor. Ve kill rekoru kıracağım. Bak dediğim gibi kill rekoru kıracağım. Merak etmeyin ama şu ayaklıkların sıkıntısını çözmem lazım ya. Niye öyle oluyor? Ben safe'im, safe'im, tamam. Sıkıntı yok. Yine buralara atlayabilirler. Anam. Ebesizsin sen. Aa, bir dakika. Her yer bana sıktı. Öl! Lan ölsene! Ölmüyor. Lan ölsene! Hı. Tamam. O gitti. Şurada da adamlar var burada. Her yerde ananı satayım. Aa! Ya bunlar niye buradan vazgeçmiyor? Yürü git ya. Mermimi bitiyor topikler ya. Kim sıkıyor lan bana? Gerçekten mi kanka? O. Oha, gerçektenmiş. Umarım arkamda daha fazla adam yoktur. Ben o kamilleri şimdi yapacağım biliyorum, merak etmeyin. Bir dakika. Oo yes. Çok ananız. Oh! Tamam. Bekle bekle. Bekle. Her yer bana sıkıyor ama dur. Bekle bekle. Arkam sıktı, önümde ya shotgun ne al? Geliyorum lan oraya, bekle. Geliyorum oraya, dur. Dostlar görmüş olduğunuz gibi öldüm. Bu arada yani bunu size göstermem çok iyi oldu bence ölmem. Çünkü niye? Eğer ölmesem ben size bunu nasıl gösterebilirdim? Yani biraz mantıklı düşündüm. İnip onun ağzını edeceğim. O kırmızılıyı aklınızda tutun. Bir hakkımızı kullandık. Bir hakkımız daha cepte. Hiç sıkıntı yok. Siz like'larınızı basın dostlar. Ben o Topi'yi öldürmeye gidiyorum abi. Bu videoyu bu arada tam 100.000 like falan olsun. Yani evet, 100.000 like kesin gelir. Bak şuraya bir düşeceğim şimdi. İzle. Sadece seyret. Anan. Çok kasıyor. UMP ne lan? Silahlarım nerede? UMP ne alaka? Lan niye UMP? Sıçtık. Ha seni gidi kırmızılı. Bir dakika. Yatın lan aşağı bir dakika. Dur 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 dur. Benim lootlarımı geri almam lazım. Lootlarımı bana geri verin. Adam geliyor.
Şu shotgun'ı bu arada oynarım. Bu shotgun bayağı iyi. Pusuluyor. Burada bir pusu yapılıyor. Ananı! Ah! Bismillahirrahmanirrahim. Ah! Ah! Çok korktum. Ah! Sinek Serdar. Seni var ya çocuk, sinek gibi ezeceğim seni burada. Sinek gibi ezeceğim seni. Sinek Serdar'ı aklınızda tutun. Sinek Serdar'ı mahvedeceğim. Bak Sinek Serdar'a ölüyorum. İkidir gerçekten onu çok fena yapacağım. Bak şimdi o Sinek Serdar'a ne yaptığımı çok izleyin. Bak biraz zekamı çalıştırdım. Neredesin lan Sinek Serdar? Bekle bak burada bir yerde o sinsi. Çok sinsi var ya o Sinek Serdar. Oo adam uçuyor. Sinek Serdar nerede? Aa, Sinek Serdar bak. Bak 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 bak.
Şerefsize bak bak.
Hareketlere bak. Pusucuların efendisi Sinek Serdar. Ama herkes bana sıkmasın ya. Ya herkes bana sıkmasın ama ya. Arkadaşlar bakın şu anda videodan izleyenlere söylüyorum. Emülatörcüler lütfen yorumlarda bana hak versin ve birbirimizi koruyalım. O şeyi takınca klavye tuşları çalışmıyor. Bu nasıl bug ya? Çözümünü bulanlar lütfen yorumlarda belirtsin ya. Dostlar tekrardan selamlar. Bu sefer sarı bölgeyi Livi'ye verdi. Bildiğiniz gibi dostlar sarı bölgede lootlar 3x, 5x, 27x falan falan oluyor. Adam ne ara girdi de buranın kapısı niye açık? Ama al silah. Kanka bir şey diyeyim mi? Bak silahı elime vermedi yoksa sen çoktan ölmüştün bu arada. Bu kadar uzun yaşadığın için şükretmelisin. Geliyor. Tamam çok iyi, çok iyi başladık. Bir dakika. Üstümde adam var ama canım yok. Oğlum pusmayın ya. Pusmayın. Alo. Herkes pustu şimdi değil mi? Mitse'nin de bu kötülüğü var işte abi. Lan zıplama. Kill rekoru kırıyorum. Kill rekoru kırılıyor. Adamlar geliyor valla. Bir dakika. Çok kalabalık. Çok aşırı kalabalık. Bekle. Çatıda da mı var? Ya Karabebe oğlum gelme gelme. Bu çocuk klandaysa falan atın bu çocuğu. Vallahi atın. Bak klandaysa falansa atın. Kim var? Murat abi. Karamemi klanda mı? Aa gelme diyorum ya. Üst kat da var bu arada. Geliyorum dur. Dostlar orta binayı gidip tertemiz edeceğim. Ama bana M16 vermesin o. İnşallah M16 vermezse bunu yapacağım, tamam mı? M16 verme, M16 verme. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Ananı avradını ağzını sıçayım senin yo. Eğimimi doğrultamıyorum. Çatıdan inmiyor bir türlü ya. Geri zekalı çocuk. Bir daha geleceğim, bu sefer vuracağım. Çok bağırıyorum şu an, kafayı yedim. Kafayı yedim. Vallahi kafayı yedim. Atlayacağım, onu vuracağım bak. Oğlum çok tilt edici mod lan bu. Bak orada hala bak, görüyor musun? Bak tipine tükürdüğüm 3 kişiler. Oo çok kalabalıklar. 1 2 Öl lan. Öl lan. Ananı. Aa! Ölün lan. Ağzınıza sıçayım sizin. Bana boost lazım ya. Ha. Öl lan, öl lan, öl lan. Bekle. Bomba attım, rastlamalıyım. Öyle bir çıkıyor ki sanki anasını satayım dünyayı o şey yapmış. Atladı. Bekle. Bekle, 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 bekle. Tekrar geleceğim. Bir dakika. Yandan aşağı. Çok iyi, çok iyi. Rekor geliyor, rekor geliyor, hadi. Bu ne oğlum, burada fişek niye yanıyor? Bekle, al bunları, al bunları, al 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 al. Al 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 al. Abi bu ne? Ceset kaynıyor. Bunlar yine gelecekler. Bunlar yine gelecekler. Bunlar yine gelecekler. Yine gelecekler. Yine gelecekler. Boost lazım bana biraz. Zıplamak yok demiyor muyum lan? Yeter. Zıplamak yok. Arkadaşlar canımsınız bak, sizleri çok seviyorum çocuklar. Canımın içisiniz ama zıplamayın abi. Bak sizle ilgilenirken gidiyor gidiyor, her şey gidiyor. Kilimi çaldılar. Kilim çalınıyor. Ha, çalınmamış. Kilim gel kilim. Lan kilim. Kilim. Ha tamam, kilim geldi. Nerede bu insanların devamı? Uçak geçiyor, kesin buraya düşen olacak bak. Boost'u yok ya. Bir tane var ya, boost olsa çok güzel olacak ya. İçsem şöyle bir boost'u çok iyi olur. Tamam, o da gitti. Kardeşim canımsınız bak. Sizi seviyorum. Vallahi bak hiçbir şey yapmam. Ama bu modda yemiyor, olmuyor yani.
Tamam, çok iyi, o da gitti. Bekle. Tamam, agresif panda mı? Lan pandanın agresifi mi olur? Şeker gibi hayvan lan panda. Bekle. Ben kaç defa öldüm? Bir defa değil mi? Benim ölme hakkım var mı? Benim ölme hakkım var mı chat? Bu ne? Chat benim ölme hakkım var mı? Chat konuşsanıza. Bir dakika. Her taraf kan, her taraf ceset, bak yemin ederim ya. Oha! Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Tamam. 17 kilo etti. Gelebilir, olabilir, olabilir. Bu el olabilir chat. Bu el olabilir. Arka evlerde pusanlar var mı? Oralarda yok. Buralarda yok. Kaydımız açık, her şey yolunda. O ne? O ne? Ne o ne o ne o? Geliyorum. Ne o? Kime sıkıyorsunuz beyefendi? Benim canlanma hakkım yok. Ben ölmemeliyim. Bak bir defa ölürse... Ana. Adam atladı. Bir dakika. Buraya bir yere adam atladı ya. Oğlum yakınıma adam atladı diye uzaktaki kilim de kaçtı. Bir dakika. Geliyor. Tamam. Bekle bekle bekle. Şuralarda bir kilim vardı. Kilim nereye gittin? Kilim. Kilim gel. Kilim. Pıs, pıs. Gel. Kilim neredesin ya? Kilim var ya 2 dakika ayrılmaya gelmiyor. Nasıl bir kilsin? Gördüm. Bak o var ya, o benle birlikte burayı temizledi ha, o kimse. Onu vurmam gerekiyor. Yoksa video olmayacak. Bir dakika. Kalan sayısı çok iyi. Benim buradan artık ayrılmam lazım ama burada pusuculuk yaşanması an meselesi. Yani kesin burada bir kesin pusuculuk yaşanıyor. O yüzden dostlar ne yapacağız? Bundan bir emin olacağız önce. Safe mi? Safe değiliz. 0 saniyemiz kalmış. Mecbur gideceğiz. Ama bu pusucu adam beni kesin vurur bu. Bakayım. Poh adam. Beni kesin vurur gibi geliyor ama dur bakayım.
5 minutes later.
Arkadaşlar benim niyetim aslında uçarak, kaçarak, uçarak, sıçarak kill almaktı. Ama dediğim gibi benim şu nano kristallerle almış olduğum üstler takınca klavyem çalışmıyor abi. Bunun çözümünü bilenler lütfen söylesin. Bir de o sürümü gelir, tamam mı? Bir de o aynı videonun o versiyonu gelir. Canımsınız, sevgiler, saygılar. Abi bir yerde pusu yiyorum gibi hissediyorum ama dur bakayım.
I need a muzzle.
Kiti mecbur basacağım artık arkadaşlar. Şimdi safe zone büyük, kalan sayısı iyi. Bir arabamız olsa iyi olurdu sanki ya, değil mi? Rakiplerimizi onlardan önce görmeliyiz abi. Yoksa GG. Aha. İşte tam beklediğim an bu an. Bas abi, bas bas bas. Geçen gün Midstay'in Livik'te attım 1 vs 4'ü yayında hatırlayanlar da artı bir bastı şu an. Geliyorum abi oraya. Umarım arkam yoktur. Az bir bekleyin. Az bekleyin. Geliyorum. Çok vurdular birbirlerine. Tam yeni düşenler falan var. Aşağıda dönüyor bu fight. Bir dakika. Sol taraf var.
Tamam, aldım birini. Birini daha aldım. Arkam var. Şu düşürdüğümü bitirmeli miyim? Gidip bilmiyorum, arkama mı dönmeliyim bilmiyorum, arkama dönüyorum. Koş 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 koş. Sol tarafta sıkıyordu bu arada. Arkada yoğun bir fight dönüyor abi. Bas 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 bas. Gördüm. Çocuk zıplıyor mu ya? Çocuk zıplıyor da inşallah beni arkalayıp vurmaz. İleride hala bir fight dönüyor. Çok kalabalık orası. Tamam. Bekle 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 bekle. Buraya rushlıyorum ama burası kalabalık. Gördüm. Arkalanma ihtimalimiz çok yüksek. İnşallah arkamızdaki çocuk bize fake atmamıştır. Pingim mi var benim? Ölsene. Bekle. Bir dakika. Ölsen de çok iyi. Rush atmalıyım. Bekle. Tamam. Çok güzel be. Yatından aşağı. 25 kill, 25 kill, 3 yaşayan var. Başarabiliriz chat. Vallahi yapacağız dedik, yaptık galiba. Dur bakayım, çok az kaldı. Duydum. Vurmayın lan. Lan vurmayın birbirinizi. Vurmayın, vurmayın, vurmayın. Yapma. Gördüm. Kill'i alacağım önce. Tamam. Önce kill'i aldım bilerek dostlar. Yoksa diğerini vurup bitirirdim o takımı. Ama kill rekorunu oynuyoruz. Modun kill rekorunu. Adam indi aşağı. Burada. Tamam, o da gitti. 27 kill. 2 hayatta mı? 28 ulan 30 olmuyor mu? Livik'te 30 kill yapacaktım.
<laughs> Ve son olarak sabahtan beri peşimizde olan kardeşimiz. <laughs> Gel hele gel. Alana gel. Selamünaleyküm. Çok yoruldum, biraz oturayım, bir çay koy ya.
Aleykümselam abi. Nasılsın, iyi misin? İyiyim abi.
<laughs> İsim neydi senin bu arada?
Rahman abi.
Rahmancığım kardeşim çok memnun oldum. Bir isteğin, bir arzun var mı benden? Videodakilere veya yayındakilere söylemek istediğin.
Abi videodakiler like atsın abi. Yayındakiler de izlemeye devam etsin.
Eyvallah kardeşim benim. İsteğin, arzun var mı?
Abi ekleyebilir misin?
Tabii eklerim kardeşim. Bir ID alabilir miyim? Hemen çıkışta ekleyeyim. 64 44. Tamam. Çıkıyorum, hemen ekliyorum kardeşim.
Evet abi. Tamam abi.
Peki yok mu senin bize kilisi alman ve 28 kilo olması?
Al abi.
<laughs> Eyvallah kardeşim benim. Kendine çok dikkat et. Ellerine sağlık.
Sen de abi.
Vallahi dostlar var ya, mükemmel bir maçtı. Yapacağız dedik, yaptık. Video deli doluydu. Gerçekten deli doluydu. Rekoru kıracağım dedim. Kırdım. Şu anlık rekorum bu. Ama bu mod gidene kadar yeni rekor denemesi videoları gelsin mi? Bunu kesinlikle yorumlarda belirtmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı ve bir like atmayı unutmayın. Tabii ki de onca kile bir hasarımıza da bakalım. 4040 kişilik bir hasara sahibiz ve 41 kişilik bir hasara sahibiz hatta. 28'de kile sahibiz. Hoşçakalın. Umarım zevk almışsınızdır. Bay bay.